Merhaba canözüm, yeni bir içerikle karşındayım. Bugün bilinç dışı maruz kaldığın etkinin bilinç dışı etkisine her daim maruz kalıyoruz. Yani şöyle söyleyebilirim, ısrarla bilinçli olmaktan, farkındalık kazanmaktan söz ediliyor. Çünkü her daim bilinç dışı etkinin kumandası altındayız. Yani bilinç dışı süreksiz devam eden bir enerjidir. Fakat bilinç bizim irademizle devreye giren bir enerjidir. Bunu, bunu ayırt etmemiz gerekiyor. Bu çok önemlidir. Biz bilinçli olarak başımıza güzel şeyler gelsin diye niyet ederiz. Hayatımızın akışı değişsin isteriz. E, mucizeler bizi bulsun isteriz. Ama şunu es geçeriz. E, bunu yapan, yapması gereken, hayatına bunu hediye etmesi gereken kişi sensindir. Çünkü zaten durmaksızın bir bilinç dışı e, etkisine maruzuz. Bilinç dışı kendiliğinden olup bitmektedir e, aslında. Ve bilinçli olmadığımızda bizde etkin olacak olan enerji bilinç dışı etkidir. Yani akışa bırakmak konusu, ya olup biten olayları hiçbir şekilde seyrine müdahale etmeden, hiçbir şeyi fark etmeden, öyle denizin üzerinde, ırmağın üzerindeki bir yaprağın üstüne binip yol almak değildir aslında. Oradaki derin farkındalıktır. Ne olup bittiğini görebilmektir. Olup biten olayları bilinçle e, tanık olabilmektir. Bilinçli seçimler yapabilmektir. Bilinç dışı e, bizim sahamıza girmiş olan, bizim aura alanımızda her daim mevcut olan enerjileri bazılarının kısmi dönemlerde çok yoğun olmasının e, sebebini bilincimizle idrak etmek, bunu aydınlatmak demektir. Bilinç iradeyle olan bir şeydir. Bilinç dışı akışsa daim olarak devam eden bir durumdur. Bir santral gibi bizde akıp giden bir enerji söz konusudur. Kolektif bilinç altına her daim maruz kalıyoruz. Kendi bilinç altımızda da her daim maruz kalıyoruz. Uykuda dahi biz buna maruz kalıyoruz. Kesintisizdir. Bizim bilinçli anlarımız ise belirli zamanlara hastır. İşte bir şeyi farkındalıklı bir şekilde dinlerken, o yüzden aslında kriz zamanları, kriz dönemleri çok önemli aydınlanma dönemleridir. Çünkü belki de ilk defa sürece bilinçli bir şekilde müdahale etmek ihtiyacı duyarız. Bedenimizi bilinçli bir şekilde izleme ihtiyacı duyarız. O tepkiyi neden verdiğimizi izlemek isteriz. İlk defa bunu yaparız. Ya da durmaksızın bir çember, bir döngünün içerisindeyizdir ve o döngüden çıkamadığımızı fark ederiz. Bilincimizi Parlatma ihtiyacı duyarız. Neden çıkamadığımızı anlamaya çalışırız. Niye? Çünkü o güne kadar akışta yol aldık aslında. Yani akış konusunu e, e, yanlış bir yere oturtmama e, anlamında bunu söylemek istiyorum. Akışta yol almak, yani bir şey bizi sürüklemiş. O an farkında olmadığımız dürtüler bizi sürüklemiş. Farkında olmadan duygular bizi sürüklemiş. Ee, bazen demişiz ki kader böyle, geçiştirmişiz, fark etmemişiz onu. Ee, kaderi suçladığımız noktalar olmuş. Kader eğer bizim hoşumuza gidecek e, şekilde bize yansıdıysa da hoşumuza gitmiş, iyi ki de olmuş falan demişiz. Ama bir döngüye takıldığımız andan itibaren aslında bilincimizin farkına varmışızdır. Ne oluyor? Neden böyle oluyor? Bu kez neden bir şeyler değişmedi? Ya da e, akış neden benim istemediğim, tercih etmediğim bir şekilde bana geldi? Ben böyle niyet etmemiştim. Bu şekilde de çabalamamıştım. Hayatımın akışı neden farklı bir yönde ilerliyor? Planladığım gibi gitmiyor. E, demeye başladığında bilinç süreci başlar kişi için. Aslında bu yüzden o krizli dönemler çok önemli uyandırıcılardır. Çok önemli farkındalığı sağlayan kişilerdir, olaylardır. O kriz zamanları ilk defa belki kendi bilincimizin bizim üzerimizde etkin olduğu, bilincimizin bir e, varlığının bizim üzerimize hüküm sürdüğü e, kritik zamanlardır. Çünkü e, ne yaparsak yapalım bazı şeylerin değişmediğini fark ederiz. Sonrasında neden değişmediğini sorgulamaya başlarız. Çünkü her şeyi her zamanki gibi yapmışızdır. Süreç her zamanki gibi ilerlemiştir. Müdahalemiz her zamanki gibi olmuştur ama bu kez işe yaramamıştır. İşte o noktada bilinç dışımızın zaten otuzlu yaşlara kadar bu otuz üç otuz beşli yaşlara kadar bilinç dışımız tarafından akan bir enerjiye uyumluyuzdur. Ve ondan itibaren artık bizim bilincimizle bir alanı yaratmamız gerekmektedir. Yani o süre, durmadan süren, e, gelip giden bizim üzerimizde etkin olan bilinç dışının gücünü bilincimizle fark edip ona göre yol almamız gerekmektedir. Elbette ki onu iptal etmek, ortadan kaldırmak değil. Oraya aydınlığımızı, farkındalığımızı projekte etme zamanı gelmiştir. Yani neden yaşadığımızı fark etmek, döngünün niye kırılmadığını fark etme zamanı gelmiştir ve bu farkındalıkla beraber Bizde açığa çıkan gölgelerle yüzleşmeye, adımlar atmaya, kendimizi tıkandığımız noktalarda geliştirmeye, zayıf kaldığımız noktalarda aktivasyonumuzu arttırmaya başlarız. Katman katman kendi bilincimize doğru yolculuk yaparız aslında. Kendi bilincimizi meydana çıkartırız. Kazımaya başlarız. Bu yüzden şunu söylüyoruz ya her zaman. Hazineler harabelerde bulunur. Önce onun üzerinde güçlü bir yapı vardır. O kadar güçlüdür ki o yapı, derinlere inip o hazineyi oradan çıkarmak mümkün değildir. Ne zaman ki her şey altını, bütün kurduklarımız, bütün düzenimiz altın üstüne getirecek şekilde olaylar meydana gelir, yıkımlar meydana gelir. O sağlam dayandığımız belli düzenimizi koruyan Matrix'teki gibi oradaki mavi hapı yutan, yutup o şekilde belli bir düzeni devam ettirme e, zihinsel kurgunun devam etmesi gibi. Fakat bazen aniden e, e, kurgu dışına çıkarız, planlarımızın dışına çıkarız. Bir ilişkiye başlıyoruzdur, işte planladığımız şey e, o şekilde değildir. Bilinç dışımız devreye girmiştir. E, ve süreç bambaşka bir noktada biter. Bizim gideceğimiz istasyondan çok farklı bir yerde biter. Kafamızda tasarladığımıza uymaz çünkü bilincimizin orada devreye gelmesi, bilinç dışı gelen akışı bizim yeniden tanımlamamız, bilincimizin bir parçası haline getirmemiz gerekir. Tıp, tıpkı e, kilden e, testiler yapmak, kilden heykeller yapmak gibi. Oraya daima kozmik e, enerjiden bir materyal gelir. E, o güne kadar belki çocuklar gibi o materyallerle oynamışızdır, oyuncaklar yapmışızdır ama öyle bir noktaya gelmiştir ki sen artık olgunlaşmışsındır, bir bilgiye sahipsindir ve sistem senden zuhur edecek o yaratıcılığı göstermeni bekler. Ve parmaklarınla o akıp duran kil döngüsünden bir sanat eseri ortaya çıkarman gerekir. İşte tam da böyle bir dönemde e, kriz diyebileceğimiz ya da bizi kendisine doğru çeken olaylar zinciriyle karşılaşırız. E, bize göre bizi hapseden bir döngüdür. Zihin orada işin içinden çıkamaz. Niye? Çünkü o güne kadar oluşturmuş olduğu altyapı verilerin her birini kullanır, değerlendirir. Hiçbirisiyle yola devam edemez. Çünkü bilincin artık bir sonraki aşamaya geçmesi zorunlu olmuştur. Yani ilkokul dört matematiğiyle orta sondaki problemleri çözmek imkansız olacaktır. Artık ona bir şey koyması gerektiğini fark eder. Geçilmesi gereken bir sonraki aşama gerçekleşmesi gerekir. Ama şöyle tuhaf bir durum var orada. Kişi olayların seyrini dışarıdakiler aracılığıyla kendi bile olsa Dışarıdakiler aracılığıyla değiştirmeye alışık olduğu için bireysel inisiyatif alma hususuna yabancıdır. Burası onun için çok yenidir. Tanıdık olmadığı bir e, alandır. Yani çocukluktan beri işte acıkmıştır, annesi duruma müdahale etmiştir. Bir arkadaşıyla bir haksızlık yaşamıştır, öğretmeni duruma müdahale etmiştir. Bir yerde başarılı olmak istemiştir. İşte o başarının kriterleri neyse o durumu gerçekleştirmiş ve böylece o başarı aracılığıyla bir noktaya gelmiştir. Bir ihtiyacını karşılamak için maddenin ihtiyacını karşılayacak işlevinden yararlanmıştır. Belki pazarlık yapmıştır, ortaklıklar yapmıştır, çok çalışmıştır falan. Bunlar hep bilinç dışından gelen unsurlardı. Ona göre, akışa göre pozisyonlar alarak süreci yönetmiştir. Ama hepsi de dışsal etkenlerle ilerleyen bir süreçtir. Yani dışarıdaki bir şeylerle değiştirmiştir. Fakat öyle bir noktaya gelir ki dışarıdaki bir şey aracılığıyla bir sorun vardır. Ve o sorunu yine dışarıdaki kişinin aracılığıyla çözülmesini bekler. Özellikle bu duygusal ve romantik ilişkilerde ki insanın kilitlendiği nokta budur. Maddi bir şey değildir bu. Kişinin kalbine girmeye çalışmak, gönlüne <laughs> seslenmeye çalışmak ya da onun kendi gönlüne seslenecek şekilde tavır ve davranışlarını belirlemek neredeyse imkansızdır. Fakat işte o noktada o kişiyi kendine entegre etmeye çalışmak yerine aslında fark edeceği şey kendisinin güç merkezi olduğudur. Bu yüzden orada tıkandığı bir nokta yaşamaktadır. Yani dışarıdan aldığı takviye, dışarıdan aldığı tamamlama, dışarıdan boşluklarını tıkamaya çalışma alışkanlığını artık terk etmenin zamanı gelmiştir. Ayna ona artık gölgelerini göstermektedir çünkü. Her zaman şunu belirtiyorum. Aynalar gerçektir. Burada spesifik durum kesinlikle anlaşılmasın. Yani karşımızda kim varsa, bir ilişkidir, çocuğumuzdur, patronumuzdur, onlar mutlaktır. Onlar gerçeklik öğesinin birer parçasıdır. Aynadaki görüntülerin bizde uyandırdığı içsel motivasyonlar yansımadır. Bu ikisi arasında çok önemli bir fark var. Yani benim ne hissettiğimle ilgilenmeye başladığım andan itibaren aslında onun hiçbir şey yapmadığını, benim o çok içsel noktalarımın açığa çıktığını fark etmeye başladığım andan itibaren kişi orada aslında şunu fark eder. Dışarıda çözüm merci yok zaten. İçeriği çözdüğünde dışarının kişi üzerindeki etkisinin olmadığını fark edecektir.
Esasen. Dışarıda kendisinin hoşuna gitmeyecek e, fakat yaratmış olduğu o e, illüzyonun içeriden doğduğunu fark edecek. Böylece kimseye erişmeye çalışmak ya da erişememek, bir kişiyi değiştirememek, bir kişiyi kendini memnun etmeye ikna edememek, bir kişiyi kendini sevmeye ikna edememek, bir kişiyi işte kendi gönlünü almaya gibi gibi durumların her biri bir düğmeye dokunmuş gibi ortadan kalkacaktır. Böylece ayna orada mevcudiyetini koruyacak ama ayna sana artık senin içte tamam olduğunu sana göstermeye başlayacaktır. Dolayısıyla aynanın sana gösterdiği gölgeler ya da ayna aracılığıyla bir kaos yansıyorsa senin hayatına, ayna aracılığıyla ve tetiklenmiş olan o noktaları ele almak. İşte bana bu neden yapıldı, şu niye yapılıyor, neden çözülmüyor şeklinde ele almak yerine o davranışlar sonucunda sende meydana gelen noktaları fark etmeye başladığında, bunlarla yüzleştiğinde, serbest bıraktığında aslında senin üzerinde olumlu etki gösteren ya da senin üzerinde olumsuz etki gösteren hiç kimsenin olmadığını, buna senin karar verebildiğini, senin iznin olmadan hiçbir şeyin gerçekleşemeyeceğini, üzüntünün gerçekleşemeyeceğini, senin üzüntünü dışarıdan birinin gidermesine gerek olmadığını, ağrı kesici almana gerek olmadığını, kaynağa inebildiğini, kontrolün sende olduğunu fark ettikçe aynalardaki görüntüler de değişecek. Çünkü sen gölgelerinden şifalandıkça, gölge kalmadıkça artık aynalar aracılığıyla yaşadığın o dram, o izolasyon, o belki terk edilmiş yalnızlık, değersizlik duygusu yansımamaya başlayacak artık sana. Bunları sana göstermeyecekler ve onların tavrı ve davranışları da senin değişen dünyana göre değişecektir. Buradaki en zor nokta aslında kişinin kendisinden başka kimsenin olmayışını fark etme. Burası bizim en yabancı olduğumuz alandır çünkü. Yani bireysel inisiyatif, bireysel farkındalık, kendi sorumluluğunu almak, kendi duygularının, düşüncelerinin sorumluluğunu almak, kendi karanlığının sorumluluğunu almak, onları da kabul etmek, onları da kabule geçmek, reddetmeye çalışmamak, çabalamama, belli çabayla onu değiştirmeye çalışmamak, o ve o çabayı sürdürmeye devam eden egosal kayıtları fark etmek. Neden çabalamaya devam ediyorum? Muhakkak onun alt, altında egosal bir e, arzu vardır. Yani benim şu davranışım şu şekilde karşılanırsa böyle olur şeklinde bir e, egosal kayıt vardır. O, onu tatmin etme çabasıdır aslında ki o e, orada yer alan çaba. Aslında o egosal kaydın e, tatmin edilme, alt bantta yatan şey odur. Ama ego o kadar tehlikelidir ki Önce sana o bir, şey, bir hissin doyurulması gerektiğine dair bir kanı yaratır. Ardından da o, o doyumu nasıl sağlayacağına dair yol gösterir. Fakat gösterdiği yolda da sen düştüğünde, e, sorun yaşadığında da bu sefer seni yine suçlamaya başlar. Zihin bu şekilde çalışır. Şeytani enerji dediğimiz nokta bu şekilde çalışır. Yani e, eski zamanlardaki mitlerde, hikayelerde hep böyle anlatılır. Önce kişiyi işte yoldan çıkardığı şeklinde ifade edilir. Arkasından da kişiyi kınamaya başlar. İşte bir topluluk diyelim, bir ortamda yoldan çıkmışlardır. Belli rutinin ötesine geçmişlerdir. Olmaması gereken şeyi, hakkı, hukuku, adaleti çiğnemişlerdir diyelim. Bunun üzerine de felaket yaşadıklarında bu felaketin e, e, ne diyelim taşkınlıktan ötürü yaşandığına kanaat getirmişlerdir. Bundan sonra zihin tekrar devreye girer. Aslında şeytan denilen karşıdaki bir enerji değil elbette ki oradan. Tekrar zihinsel kendi içlerinde kendilerini kınamaya başlarlar. Yani işte senin şu özelliğinden dolayı böyle oldu. Sen şöyle yaptığın için bu şekilde oldu. Böyle yapmasaydın böyle olmazdı gibi. Bu sefer zihin ikinci bir atraksiyonla kişinin karşısına çıkacaktır. Bunun altında sadece ego vardır. Egoyu aştığımız an zaten senin bir çaba göstermen, bir, bir şey elde etmen gerekmiyor. Sen zaten doğduğun andan itibaren eriştiğin bu döneme en mükemmel olarak geldin. Sen bu mükemmelliğin üzerine konulacak ikinci bir nokta zaten yoktu. Kimse bunu sana ilave edemeyecektir. En pik noktada yaratıldın. Senden çıkartılacak bir şey yoktur. Sana ilave edilecek bir şey zaten bulunmamaktadır ama e, dışsal etkilerin ötesindeki o kişisel beni fark etmek, aslında bütün sorumluluğun sende olduğunu görmek. Burası biraz ürkütücü bile olsa aslında büyük bir de zaferdir çünkü dışarıda sana kötülük yapacak hiç kimse kalmamıştır aslında o noktada. Ee, dışarıda senin isteğin dışında e, senin hayatına müdahale edebilecek bir durum kalmamıştır aslında o noktada. Kendini içeride azat ettiğin zaman. Ya da başkasından ötürü olduğunu düşündüğün acıların, başkasının yarattığını, başkasının sebep olduğunu düşündüğün acılarının aslında senin içindeki kök inançlardan kaynaklandığını fark ettiğinde, oralara uyandığında ve en önemli fark etmen gereken şey, başkası bunu yapsın.